Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Evimize, tarlamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Can dostlarım, arkadaşlarım, ciğerlerim benim. Bugün ota geldim bak. Otumu görüyor musunuz? Bunlar koku çıtlık. Bunların kokunu yiyeceğiniz arkadaşlarım. Bunlar şekere, tansiyona, her şeye çok güzel gelir arkadaşlarım. Çıtlık derde deva, aynı ot şey gibi, hap gibi. Acı olur koku ama çok güzel olur. Bir de yuka ekmeğe yatıracağım bunu arkadaşlarım. Bir de tuz, bir de patates kaynatacağım arkadaşlarım. İçine koyacağım yukayla. Ha bak yuka olacak, patatesi fırına atın. Ondan sonra bunu ekmeğe dürünün. Ondan sonra patatesi de üstüne. Oo, diyeme gitsin. Can dostlarım, arkadaşımla geldim. Uf, onu pek çekemiyor biliyor musunuz? Yani ona da saygı göstermek zorundayız. Eşi kızar, şey der. Ondan sonra şuradan da azıcık suyun içinden kazaya kazacak arkadaşlarım. Otumu kazdım. Bir de yıkayayım suyun içinde. Yayan geldik. Arkadaşım canı istiyor, benim de istiyordu. Ota gidelim mi dedi. Ben de haydi gidelim dedim. Bugün ota geldik. Bugün cumartesi. Ota geldik arkadaşlarım. Sizin anlayacağınız ha. Şuradan şöyle barajımızın emi göster. Elfidem. Ha, yavaş yavaş göster kızım. Ha. Ha. Buralarda barajımız arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Nasıl iyi suyu var bakalım. Bir de çay olacaktı bura. Ondan sonra bir de ekmek ama vasayet olmayacak. Şey demedik, getiremedik arkadaşlarım. Vesayetim olacak da getireceğim ama o da yok. Getiremedik. Neyse kazalım. Usul usul evimize gidelim. Ta şu görüyor musunuz arkadaşlar? Ta şu yana bulunacak. Kayanın ucu bak. Ta ora bulunacak. Yayan gidecek. Usul yavaş arkadaşına gidilecek. Sizler ne yaptınız arkadaşlarım? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Diyorum ya, biz bugün tarlaya çıktık. Heh. Tarlaya gezmeye diye çıktık bakalım. Abi bizi ot toplama değil de abi yürüyüş. Ondan sonra stres atmak. Böyle evde dura dura kış boyu. İyice osandık. Şehre pazara gidemiyor. Tabi dedik tarlalara gidelim, gezelim. Bir dönümde ot bulursak alıp gelelim dedik. Arkadaşlarım, can dostlarım benim.
Desteklerinizin için de çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Destek veren vermeyen arkadaşlarımdan. Allah razı olsun. Allah şöyle bininizi bin etsin. Ne diyeyim? Allah razı olsun arkadaşlarım desteklerinizin için. Çok çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Ay ana ne bileyim. Şunlar işte çıtlak arkadaşlar, ne öreceğim. Bunları da dürünelim yuka ekmeğine. Tazecik tazecik görüyor musunuz? Ondan sonra bir de yıkayayım. Ne anam bir deli ot neyim olur da beni zehirler de. Aman değil. Şu kenarlarda çıtlıkları da alayım. Bunlar var ya taze taze arkadaşlar ya. Çıtlık çok yaraşlı bir şey arkadaşlar. Aynen Novalgin gibi değil mi? Şekere, tansiyona, her şeye iyi gelir arkadaşlar. Çıtlık çok güzel. Faydalı bir şey yani. Doktorlar ne diyor? Yeşillik yiyin diyor mesela, şekerimize, şeyimize diyor. Aynı onun gibi koku biraz acı olur. Yine diyeyim sizlere, biraz koku acı olur. Hani Novalgin gidiyorsunuz da acı oluyor ya. Aynı onun gibi ama çok lezzetli olur, çok kokulu oluyor. Çok güzel olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir de su teresi toplarken görüşelim. Bastın mı ortaya? Evet arkadaşlar, otumu da ısladım. Ben şurada tere kazaya kazana kadar. Otum da ıslandı, suyum da bak, suyumuz nem tertemiz. Mis gibi. Ha. Bura. Otumu ısladım. Bak döküyorum hop. Gördünüz mü? Ama ne üstümde ıslandı. Ha, şöyle yıkansın arkadaşlarım. Kökleri bembeyaz çıksın. Evet. Şöyle olacak. Şuralarını temizleyeceğiniz arkadaşlarım. Şöyle. Bunlar ne? Çok güzel olur.
Bunlar kokuyla yiyeceğim arkadaşlarım. Kokuyla yiyin, kokuyla. Ya canım nereye gidiyor? Ben seni kazacağım diye ne çektim. Bir de evde durularım. Şöyle aldırayım. Bir de iliyene dökerim. Evde aldırayım arkadaşlarım. Tertemiz olsun. Değil mi Elfidan?
Hı hı.
Nasıl güzel değil mi arkadaşlarım bak. Bahçenize de ekebilirsiniz şöylece. Bu çillenir, tohum olur. Bahçeye böyle ekeceğim. Şunları şöyle yıkayayım da. Yine pasağı bir alınsın. Evde de tertemiz yıkan. Pasaklı götüren kadar temiz götüreceğim. Evde işteyse şişini aldırın. Azıcık anneme salayım. Azıcık Rümeysa'ya vereyim. Göreceğim. Boğazdan geçmiyor. Bunlara neyim bakalım arkadaşları. Nasıl iyi. Evet şöyle koyalım da. Tabii pasağa gitti.
Sizler ne iş görüyorsunuz arkadaşlarım? Ne işlerle meşgulsünüz? Bu da Sevim ablam, Sevim Özbek ablam var. Onun da yakını vefat etmiş. Başın sağ olsun ablam. Allah rahmet eylesin. Başın sağ olsun. Allah'ım korktuğundan kurtarsın inşallah. Kurban olduğum Allah'ım mekanı cennet olsun. İnşallah. Akşam mesaj yazmışsın. Keşke yakın neyim olsak da arkadaşlar. Vallahi yürüsek çıtlık neyim. Vallahi keşke yakın olsak yuka ekmeğine. Ben getirsem vallahi yuka ekmeği de sulasak. Ama işte uzaksınız. Gelinmiyor, gidilmiyor. Değil mi? Aksaray gibi neyim olsa mesela gelinir, gidilir. İşte uzak dağlar var. Değil mi? Gelinmiyor, gidilmiyor, uzak. Hadi dediğin zaman gelinmiyor, çıkılmıyor. Aman dizlerim ağrıdı git. Çıtlık da vallahi boşa inmiyormuş. Çıtlığım nem gitti mi urguya yanına neyim? <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir de şey kazarken görüşelim. Can dostlarım. Tere kazarken görüşelim. Bunları ben yıkayayım. Sizi fazla sıkmayayım. Yıkamayın annem biliyor musun? Evet arkadaşlarım, ottan geldik. Ondan sonra şöyle bir daha bir aldırayım. Pasağını bir. Orada bir yıkadıydım. Burada da bir daha bir durulayım temiz suda. Bazen de şu aralarda kaçmış, onları da şey diyeyim, temizleyeyim. Vallahi herkese verdim arkadaşlar. Aman şu dünyada yerim. Anam babam yesin şu dünyada. Vallahi herkese verdim. Birer tutan birer tutan. Bu kadar kaldı bana da. Bir kova ottan bu kadar kaldı arkadaşlar.
Yanımda arkadaşım yeğeninin evine gittik. Orada çay içtik. Ondan sonra çay pişirmiş. Oraya gittik arkadaşlar. Orada bir çay içtik. Karnımızı doyurduk. Ondan sonra ıcık ona, ıcık ona, ıcık ona derken hep dağıttım. Aman. Kış katığımı edeceğim sanki arkadaşlarım. Varsın yesinler. Ama bilim ağrıyor. Bilim hiç dayanmadı. Şu kaldı vallahi. Bir kova ot da şu. Hı. Bunu da soğanıma dökeyim. Daha durulayım tamam. Ot işi tamam. Ama o bilim ağrıdı vallahi kız. İşte eğilmeye kalkmaya hiç gelmiyor arkadaşlar bilim. Allah. Nasıl olacak bilmem. Şunu da yıkayayım da. Ezan de yakın herhalde. Ezan de yakın arkadaşlar. Hemen hemen okunacak bak. Anca gördün mü be? Gel şu bu diyene kadar. Anca. Ya. Günlerin bir hükmü yok. Arkadaşlar günlerin bir hükmü yok. Şunları da stilleyim arkadaşlar. Şuradan alayım mesela. Şunu kerdimizin bir kenarına şöyle sokacağım arkadaşlarım. Bu tohum olur. Şunlardan görüyor musunuz? Şu çirpiklerden. Şunlardan şöyleleri. Ondan sonra bundan tohum olur.
Soğuk sudan mı ayaklarım nem yarılmış. Abdest alıyorum bu soğuk suda arkadaşlar. Bu da ayaklarım bayağı yarılmış. Soğuk suyu sevabı çok diller arkadaşlar. O yüzden buradan alıyorum. O da ayaklarım hep yara olmuş. Hiç basamıyorum ayaklarımı. Abo, aman. Bastıkça ağrıyor. Nasıl oluyor? Heh. Allah şuna bak. Aşır ablanın dediği ölü ayağı gibi olmuş diyor ayağım diyor. Bunları da koyayım. Vallahi bir kovandan şu kadar kaldı. Aman. İş yesin, iş dost dost şeyler yesin. İş dostlar yesin arkadaşlarım. Giden oluyor, gidemeyen oluyor. Ayağından. Değil mi? İş dost yesin aman. Vallahi bir kovadan şu kaldı. Olsun. Yesinler. Aziz Allah, şehit Resulullah. Oo, bileyim. Evet arkadaşlar, esbaplarımı da asayım da. Oh, yorulduk. Vallahi dizlerim ağrıdı. Yorulduk arkadaşlarım. Bunu çayımızı içtik, ekmeğimizi yedik orada arkadaşlar. Allah razı olsun. Çamaşırlarımı da sereyim, yelden kurusun. Yelden carıca kurusun arkadaşlarım. Serelim. Yorulduk vallahi. Yer motor da olmasaydı hiç gelemezdik hiç. Hele ki arkadaşımızı getirdi motorundan da.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Ondan geldik. Şunlar da kurusun. Birden bir an evvel. Of, of değil Allah. Çok şükür ya Rabbim. Hiç çamaşır bitmiyor anam. Vallahi. Hiç asla çamaşır bitmiyor. Bu neymiş böyle? Boyum da yetmiyor. Küçük boyda değil de. Yine de yetmiyor. Heh, neyse arkadaşlarım. Bugünlük de böyle videom olsun dedim. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar. Canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın can dostlarım.